Sıla, biraz sakin ol. Böyle devam edersen hem kendini hem beni bitireceksin.
Emre, lütfen artık bana sakin ol deme. Peşimizde birileri var mı?
Bugün savcılığa suç duyurusunda bulunacağım. Seni polisler de koruyacak. Ayrıca Boran bu ülkede törelerin değil yasaların geçerli olduğunu öğrenecek.
Hayır Emre, dava açmayacaksın.
Neden?
Gazeteciler öğrenir, iş büyür. Bir de onlarla uğraşmak zorunda kalırız.
Ne yapacağız yani? O adamın gelip seni bulmasına seyirci mi kalacağız?
Boran iyi bir insan. Kimseye bir zarar vermek istemiyor aslında. Onunla bir yüz yüze konuşabilsem. Bir yol bulabilsek, o da bu törelerin değişmesini istiyor Emre.
Böyle bir şeye izin veremem. Az önce nasıl korktuğunu gördüm. Ayrıca o Mardin'de güçlü. İstanbul'da esamesi bile okunmaz.
Onları hiç tanımıyorsun Emre. Hiç tanımıyorsun.
Sana harika haberlerim var. Şu bizim Sıla'nın akrabaları çok insan çıktılar. Numaramı bıraktım. Bir şey olursa beni arayacaklar.
Efendim?
Ağam, gelin ağam şirketten çıktı. Eve doğru gidiyor.
Tamam.
Yarın sabah yedi buçukta buraya geri gelecekmiş ağam. Öğren demiştin.
Tamam, sağ ol. Seninle sonra yine konuşuruz.
Tamam ağam.
Ne oldu Boran? Kötü haber.
Yok. Midyat'taki bazı işler işte.
Ha iyi. Sıla'yla ilgili bir haber sandım.
Emre, Boran'ın geldiğini söylemeyelim. Azatların korkmasını istemiyorum.
Tamam, nasıl istersen. Ama bence söylememizde bir sakınca yok. Ne de olsa size burada yaklaşamazlar.
Olsun, biz yine de işimizi sıkı tutalım. Orhan Bey, güvenliği en üst seviyeye çıkartalım. Buraya bizden habersiz kimse yaklaşmamalı. Bu konuda çok ciddiyim.
Hiç kuşkunuz olmasın. Kuş uçmayacak.
Ama sen de rahatla artık. Bak evindesin. Hem burayı kimse bilmez, Burhanlar bile. O yüzden korkmana hiç gerek yok. Hem eve de her gün farklı yollardan gidip geleceğiz. Biraz daha temkinli oluruz, olur biter.
Bu araba kimin?
O da günün sürprizi.
Şu anda en son ihtiyacım olan şey sürprizler Emre. Pelin?
Sıla? Canım benim, nasılsın?
İyiyim. Pelin ne kadar uzun zaman oldu. Sanki seni yıllardır görmüyorum.
Seni çok özlemişim.
Ben de.
Nasıl sürpriz ama?
Erkan amcalara çok üzüldük Sıla. Başın sağ olsun.
Sağ ol. Kusura bakmayın Pelin'i böyle birdenbire görünce. Nasılsınız, ne yaptınız?
İyiyiz biz iyiyiz. Siz bize bakmayın. Hasret gider.
Abim ve yengen çok tatlılarmış. Seni beklerken biraz sohbet ettik.
Ben yemeğe kadar biraz uzanayım.
Daha yeni gelmiştim.
Nasılsa hep buradayız Sıla. Sen gelmiyorsun.
Geleyim Narin'im.
Çok tatlılar. Bambaşka bir kültür.
Hadi gel oturalım şöyle.
Sıla, çok değişmişsin biliyor musun? Yüzüne bambaşka bir insanın ifadesi sinmiş sanki.
Değiştim Pelin. Ama bunu sana nasıl anlatırım bilemiyorum. Orada yaşaman gerek. Hayatı işte benim sandığım gibi değilmiş.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Buna hiç itiraz edemeyeceğim Emre. Sıla ile baş başa konuşacak çok şey var çünkü.
Ben de onun için söylemiştim zaten. İyi akşamlar. Bir şey isterseniz haber verin yeter.
Sağ ol Emre, görüşürüz.
Sıla, Emre ile aranızda ne var? Ayrıldınız mı yoksa?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Buyur geç. Biraz dinlen istersen. Sonra dışarı çıkarız. Bir kulübe gider kafamızı dağıtırız.
Ben buraya eğlenmeye gelmedim Cihan. Sen çok istiyorsan çıkar gezersin.
Tamam, sakin ol. Haklısın. Her zamanki odanı hazırlattım. Geç biraz dinlen. Bundan sonra da sen nasıl istersen öyle yaparız.
Kuş uçtu Boran. Berdel bozuldu. Bundan sonra ne yapılması gerektiğine en iyi sen karar verirsin.
Biz namusumuz, şerefimiz için yaşarız oğul. Sana törenin vereceği kararları uygulamak düşer. Son sözün nedir oğul? Sıla'yı vuracak mısın?